Trend Manşet devam ediyor. Edirne'deyiz sevgili izleyenler. Anahtar Parti Edirne İl Başkanı Erdinç Balıkçı ile beraberiz. Hoş geldiniz Erdinç Bey.
Hoş bulduk Özlem Hanım. Nasılsınız?
Çok iyiyiz. Teşekkür ediyoruz. Kişisel olarak çok iyiyiz. Sağlıklıyız ama tabii ki ülkemizi düşünüyoruz her gün, her dakika. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. İyi demekle iyi olunmuyor tabii de. İyi olmak için e, çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Evet.
Daha iyi olmak için.
Evet, iyi dem- evet, iyi demek adettendir. Olmuş artık. Peki, e, sevgili izleyenler, Erdinç Bey de çok kısa bir süre önce il başkanı oldu. Onun için birazcık kendisini yakından tanıyalım istiyorum. Biraz anlatır mısınız Erdinç Bey kendinizi?
Tabii ki elli beş yaşındayım. Makine mühendisiyim. Edirne doğumluyum.
Hı hı.
İlk orta ve üniversiteyi Edirne'de bitirdikten sonra Edirne'nin iş imkanları kısıtlı olduğundan dolayı büyük şehirlere göç etmek zorunda kaldık. İstanbul'da uzun bir süre, sonra Çorlu, bir miktarda yurt dışında e, çalıştıktan sonra tekrar şehrime geri döndüm.
Hı. Hı hı.
Üç çocuğum var. Edirne'de tekrar e, mühendislik işine devam ediyorum. Ağırlıklı olarak enerji sektöründe yoğunlaştım. Yurt dışında önemli eğitimler aldım. Kanada'da özellikle iki bin sekiz yılında enerji alanında. Geçen yılda Çin'de yine e, enerji alanında eğitim aldıktan sonra bu firmaların Türkiye'de temsilciliklerini yapmak durumundayım.
Hı.
Anahtar Parti yeni kuruldu biliyorsunuz. E, Ekim iki bin yirmi dörtte.
Evet.
Mart'ta da Edirne kurucu il temsilciliğini aldıktan sonra başkanlığa başladım ve kurucu olarak e, devam ediyoruz. Ülkemizin çok fazla sorunları var. Öncelikle Edirne'den biraz bahsedelim. Edirne iki tane Avrupa Birliği üye ülkesi Bulgaristan ve Yunanistan'a sınır ve dört kapısı olan Osmanlı'ya da doksan iki yıl başkentlik yapmış önemli tarihi mirasları olan kadim bir şehirdir. Sanayisi yok denecek kadar azdır. Ancak gıda üzerine yoğunlaşmıştır. Özellikle çeltik, pirinç, buğday ve ayçiçeği tarımı yapılmaktadır. Rakım kırk bir, deniz seviyesinden yüksekliği kırk bir olması dolayısıyla ovası bol, Tunca, Arda ve Meriç nehirlerinin suladığı ovalarda verimli topraklarda çiftçilik yapılmaktadır. En önemli gelir kaynağı çiftçiliktir. Ağırlıklı olarak da memur, emekli ve öğrencilerin yoğun olarak yaşadığı, iş imkanlarının kısıtlı olduğu bir şehirdir. Çiftçilik en önemli geçim kaynağıdır. Genç, üretken ve yetişkinlerin büyük şehirlere göç etmesine sebep olmaktadır. Ben de bunlardan birisiyim. Az önce bahsettiğim gibi makine mühendisiyim.
Evet.
Ancak iş sebebiyle önce İstanbul, sonra Çorlu, bir süre yurt dışı olmak üzere hayatımın yirmi beş yılını değişik yerlerde geçirmek zorunda kaldım.
Evet.
Şimdi e, memleketime döndüm. Hizmet için Anahtar Parti ile beraber Genel Başkanımız, Sayın Genel Başkanımız Yavuz Ağıralioğlu ile beraber Ülkemize hizmet için Edirne'de çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Evet, peki neden Anahtar Parti Erdinç Bey?
Neden Anahtar Parti? Şimdi e, ülkedeki son günlerde özellikle terör açılımı ve ondan önceki olaylarda da hükümetin, yöneticilerin özellikle söyledikleri sözlerin tam tersini yapması.
Hı.
Yani yirmi üç yıldan beri dikkat ederseniz bütün yayınlarda da mevcuttur. Hükümet ne söylerse tam tersini yapıyor. Dün övdüklerini bugün sövüyorlar. Dün sövdüklerini bugün övüyorlar. Ekonomi, eğitim, adalet kesinlikle yerlerde sürünüyor. Bunları görüyoruz. Bunlar içinde de siyasete, siyasetçilere özellikle güvensizlik var. Ben de bunlardan bir tanesiyim aslına bakarsanız. Ancak Sayın Genel Başkanımızın liderliğinde kurulan Anahtar Parti ve Genel Başkanımızın geçmişine bakarsanız hiçbir şekilde zerre kadar bir toz, zerre kadar bir kötülük yok. Söylediği sözün her zaman arkasında. Bu yüzden güvenilirlik çok önemli. Halkımızın güvenecek siyasetçi bulamamasından dolayı Anahtar Parti Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu ile sürekli zaten görüşüyoruz. Sürekli beraberiz. Düşüncelerini, yapısını, geçmişini çok çok iyi biliyorum, biliyoruz, inandık ve bu yolda güvenilir bir siyaset yolunda yürümeye karar verdik. Böylelikle Edirne'de başlattığımız Anahtar Parti üyeleri aynı şekilde güvenilirlik esasına dayalı partimize katılmaya devam ediyorlar. Hız, çok hızlı bir şekilde partimiz büyüyor. İl e, yönetimini oluşturduk. Merkez ilçeyi oluşturmak üzereyiz. Diğer ilçelere de görüşmelerimiz devam ediyor.
Hı.
En kısa zamanda da ilçelerimizle beraber inşallah kongrelerimizi yapıp Edirne'de halkımızla beraber büyümeye devam edeceğiz.
Şimdi e, biraz imkanlardan bahsedelim. İmkanlar kısıtlıydı. Siz gençken de kısıtlıydı söylediniz. Şimdi de kısıtlı. E, neden ileriye gitmiyor acaba? Bu imkanları genişletmek için ne yapılması lazım Edirne'de?
Öncelikle genç, üretken ve yetişkin insanların göçünü durdurmak lazım. Bu illa sanayileşmeyle değil. Örnek vereyim, Bulgaristan'dan gelen e, değil, turist diyeyim ben bunlara ama aslında turist değiller, alışverişe geliyorlar. Burada esnaflarımıza yönelik ziyaretleri e, gıda ekonomisini aşırı derecede yükseltti.
Evet, evet.
Burada Edirne'nin çok önemli bir e, kültürü vardır. Tava ciğer.
Hı.
Yani tava ciğerin bir porsiyonu dört yüz lira, yanında ayranın salatasıyla beraber beş yüz altı yüz liraya siz burada karnını doyurursunuz. Dünyada hiçbir yerde yok. Avrupa'yı çok gezdim, doğuda batıda birçok yere gittim. Yani on euroya her yerde karnınızı çok iyi doyururken burada doyuramıyorsunuz. Bu büyük ihtimalle denetimsizlikten kaynaklanıyor. Biraz da insanların e, anlayışından diyeyim. Yatırım yok, turizm şehri olması gerekir. Selimiye gibi çok önemli bir e, Kültürel varlığımız var. Ancak özel günlerde, Kadir Gecesi gibi veya birkaç gece gibi günlerde öne, ön plana çıkıyor.
Hı.
Üç tane nehrimiz var. Tunca, Arda, Meriç. Şehrin göbeğinden, merkezinden geçiyor, geçiyor. Bunlardan faydalanamıyor. Ulaşım çok büyük sorun. Özellikle şehir içi ulaşım. Belediyelerin çalışması bence yetersiz. Devletin, hükümetin veya Edirne bakış açısı sanki böyle bir biz uç kenar mahalle gibiyiz. Yatırımlar yok, gelmiyor.
Hı.
Yani elli beş yaşındayım, elli seneden beri kendimi bildim bileli Edirne bir köy olmakta ileri geçemedi. Ama geçmişe bakarsanız dünyanın en önemli üç şehri arasına girmiştir üç defa. Milattan önce de milattan sonra da. Ve Büyük İskender'in babası Kral Filip dört yüz bin askerle bundan milattan önce üç yüzlü yıllarda, bundan iki bin üç yüz sene önce Edirne'de yaşamışken şu anda Edirne nüfusu dört yüz bin. Bunlara değinmek lazım. Bunlara e, hükümetin özellikle el atması lazım. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Bu şekilde
Nehirlerden nasıl faydalanabilir Erdinç Bey? Üç nehir geçiyor şehrin içinden dediniz ya, nasıl faydalanabilir nehirlerden?
nedir anlam? Sulama, özellikle bizim burada dediğimiz gibi çiftçilik çok önemli.
Hı.
Sulama alanında yapılandırmaya gidilebilir. Enerji alanı özellikle mesela e, Meriç Nehri kenarında çeltik e, üreticileri var. Meriç'ten suyu çekiyorlar. Burada vahşi sulama yapılıyor. Meriç Nehri'nin sulaması yetersiz.
Hı.
Nasıl yapılıyor? Enerjiyle yapılıyor. Elektrikle yapılıyor. Burada çiftçiler elektrik parası ödemekten beli bükülmüş durumda. Artı gübre, artı ilaç, artı tohum, bunların hepsini üstüne koyduğunuz zaman çiftçi artık para kazanamıyor. Kazanamayınca da şehrimize faydalı olamıyor. Yani gelir kaynakları düşüyor, sınırlı hale geliyor. Enerji alanında özellikle yatırımlar yapılabilir. Bu güneş olabilir. Benim çok e, iyi bildiğim katı atıktan geri dönüşüm sistemiyle elektrik enerjisi yapılabilir. Bu yatırımlar sayesinde üretimde en önemli şey enerji zaten.
Hı. Evet.
Enerjiyi çok ucuza ve temiz halde elde edebiliyorsanız zenginsiniz demektir. Bunun amacım yok.
Ve bunu yapabilmek için de orada fırsat var zaten, çünkü üç tane nehir var şehrin ortasından geçen.
Hani
Peki çiftçinin e, tabii böyle zorluklar çekmesi bunun babadan oğula geçmesini engelliyor ve çiftçiliği bırakanlar oluyor. Gençler de şehir dışına çıkıyor.
büyük şehirlere göç ediyor. Evet.
Evet, aynı sizin gençken yaptığınız gibi. E, nasıl e, gençlerin peki partinize ilgisi Erdinç Bey? Hem siyasete bakışları hem partinize ilgisi.
Özellikle Anahtar Parti şu an pek tanınmıyor. İsim olarak bilinmiyor ama Genel Başkanımız Yavuz Ağıralioğlu çok iyi tanınıyor. Ee, burada esnaf ziyaretleri yapıyoruz. Anahtar Parti'yi biliyor musunuz? Hayır.
Hı.
Yavuz Ağıralioğlu'nun evet fotoğrafını göster. Ah, tanıyorum tabii ki. Bizim burada yapmamız gereken şey ve yapmam, yapmaya çalıştığımız şey Yavuz Ağıralioğlu ile Anahtar Parti'yi özleştirip o şekilde tanıtma sunmak.
Hı.
Gençler, gençlerimiz, tanıyan kişiler e, çok fazla ilgi gösteriyor ve güven sağ, sağlamış durumdayız.
Hı hı.
Özellikle liyakatli şöhretsizler dediğimiz bir ordumuz var. Ondan biraz bahsetmek istiyorum.
Evet. Evet.
Sadece liderle de olmuyor bu işler. Liderimiz evet, Sayın Genel Başkanımız evet çok düzgün bir insan, çok çalışkan bir insan ama altyapısı liyakatli şöhretsizler dediğimiz grubu Genel Başkan Yardımcıları özellikle aşırı derece çalışıyor. Belki gözlerimden anlıyorsunuzdur. Her gün biz eğitim yapıyoruz. Her gün sizinle şimdi konuştuğumuz gibi canlı Zoom üzerinden eğitimler yapıyoruz.
Hı.
Birçok alanda çalışmalar yapıyoruz. Şuradan göstereceğim mesela. Mesela Türkiye'nin sorunları neler? Tabii ki yüzlerce sayabiliriz ama kısaca ben buradan göstereyim.
Hı.
Çalışanlarımızda sorun var. Evet, Anahtar Parti olarak çözüm ürettik.
Çözüm. Hı.
Kadınlarımızın sorunları var. Anahtar Parti için çözüm ürettik. Emeklilerimizin sorunları var ve bu çok büyük bir sorun. Özellikle Edirne için emekliler şehridir Edirne. Ben de emekli olmak üzere geldim Edirne'ye.
Hı hı. Hı.
Çözümlerimiz var. İçeride. Gençlerimizin çok büyük sorunları var. Üniversite okuyorlar, bitiriyorlar ama iş imkanları yok, kaçıyorlar.
İş yok.
Çözümlerimiz var. Çiftçilerimizin aynı şekilde çok büyük sorunları var. Az önce bahsettiğim gibi
Evet.
ama çözümleri çok kolay. Engellilerimiz var ama çözümlerimiz var. Bu çözümler için çalışmaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Ama en büyük sorun hükümet. Yönetimsel bozukluk. Söyleyiş tarzları, söyledikleri sözleri yerine getirmemeleri, bugün söylediklerini yarın tersine çevirmeleri çok büyük bir sorun. Bunlar hep çözülür. Bakın burayı hepsini size anlattım. Bunlar hep çözülür. İnanın iktidara gelirsek altı ayda belki bunların hepsini çözeriz. Ama bu yönetimsel anlayışı önce çözmemiz lazım.
Ee, erken seçim bekliyor musunuz?
Evet. Bekliyorum. Ben kendi şahsıma konuşacağım.
Ne zaman? Hı.
Normalde biliyorsunuz iki bin yirmi sekizde ancak bu her gün daha kötüye giden bir e, yönetimden dolayı benim tahminim önümüzdeki yıl Mart-Nisan aylarında olması gerekiyor.
Hı. Hı.
Bence olmalı.
Bu sahte, şimdi gençlerin umutsuzluğundan bahsettik. E, gençlerin üniversiteyi bitirip işsiz kalmasından bahsettik. E, bir de diploması sahte olup işe girenler var biliyorsunuz. E, nasıl olabildi sizce bu? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Nasıl devletin dijital sistemlerine girildi ve bütün bu e-imzalar taklit edildi, sahte diplomalar yapıldı?
Denetimsizlikten kaynaklanan bir açık. Ancak e, hükümetin, yine aynı yere geleceğim, denetimsiz ancak e, liyakatsiz insanları yönetici olarak ataması, bunların da ceplerini doldurmak için yasa dışı yollara başvurması. Birçok profesör üretildi iki bin ikiden beri.
Hı hı.
Ben şu anda inanın e, bizim zamanımızda ben bin dokuz yüz seksen yedi giriştim üniversiteye, doksan bir çıkıştım. Ondan önce e, yapılan, bırakın profesörlüğü, yani lise mezunu bile şu andaki profesörden çok çok daha bilgili olduğuna inanıyorum. Özellikle az önce gösterdiğim çalışmayı yapan arkadaşların hemen hemen tamamı akademisyen ve profesördür. Ve hiçbiri liyakatsiz değildir. Hepsini çok çok yakından tanıyorum, güveniyorum.
Hı.
Yani iki bin ikiden sonra, hatta iki bin altıdan sonra profesör unvanı almış veya doktor unvanı almış herkesin tekrar tekrar kontrol edilmesi tarafındayım.
E, Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu hakkında ne düşünüyorsunuz? Edirne'de yerelde konuştuğunuz zaman Edirneliler ne düşünüyor bu konu hakkında?
Kesinlikle olmamalı. Bunu Sayın Genel Başkanımız çok çok iyi ifade etti. Bir gün önceki konuşmasını belki dinlediyseniz dinlemenizi tavsiye ederim. Terörle pazarlık yapılmaz, teröristle pazarlık yapılmaz. Bize yirmi tane madde sunmuşlar. Burada anayasa değişikliği, Öcalan'ın dışarı çıkartılması vesaire vesaire gibi saçma sapan bizim çocuklarımızı, bizim gençlerimizi öldüren insanlara karşı bir müsamaha göstermektir.
Hı hı.
Ben şahsım olarak yüzde yüz karşıyım. Partimiz, genel başkanımız da karşı. Bu komisyon kurulmamalı, pazarlık olmamalı. Herkes suçlu, işlediği suçun cezasını çekmeli. Sonuna kadar bunun arkasındayız.
Edirne halkı ne düşünüyor bu konuda konuştuğunuz zaman, sahaya indiğiniz zaman?
Hemen hemen aynı şeyleri düşünüyoruz. Farklı düşünen bir kesim yok.
Hı.
Ancak burada muhalefet pozisyonunda olan C H P'nin de e, burada fazla biliyorsunuz belki bu e, elli yıldan beri hep C H P belediyesi yönetir ve yüzde kırklardadır oyları. Üyeleri de bu şekilde şu anda rahatsız. Onun da masaya oturmasından çok kişi rahatsız. Biz burada e, muhalefeti muhalefet gibi yapmıyoruz.
Hı.
Hükümet geçen sene bunlara överek biliyorsunuz yani seçim kazandı.
Muhalefetin Öcalan'la veya P K K'yla veya Kandil'le bir arada olduğunu, olacağını söyleyerek seçimi kazandı. Ancak bir yıl geçmeden kendileri aynı şekilde davrandı. Muhalefet de bunlara yanaştı. Şu anda bana göre Türkiye çok kötü bir çıkmazda. Türkiye yönetilemiyor, yönetilmiyor. Dış etkenlerle bazı şeyler yapılıyor düşüncesindeyim. Buna bir an önce son verilmeli. İçişleri Bakanı'nın zamanında söylediği seksen altı kişi kaldılar. Ayak kapı numaralarına kadar biliyoruz dediği seksen altı kişiyle pazarlık mı yapıyorsunuz? Yazıktır, günahtır ya. Bizim kırk bir senedir öldürülen şehitlerimizin kanı yerde kalıyor. Yazıktır, günahtır. Vazgeçin bundan. Hükümete sesleniyorum. Vazgeçin.
Erdinç Bey, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için, değerlendirmelerde bulundunuz. İyi çalışmalar diliyoruz size.
Teşekkür ederim. Size iyi çalışmalar.
Hoşça kalın. Devam ediyoruz. Bizden ayrılmayın.